Marx'ın görüşleri Rusya ve Ekim bin dokuz yüz on yediye uyarlandığında Petrograd'a ani ve en hızlı şekilde eş zamanlı taarruza geçmek gerekmektedir. Üç ana gücümüz donanma filosu, işçiler ve ordu birimleri bir araya gelmeli ve hiçbir şekilde başarısızlığa uğramadan bedeli ne olursa olsun telefon santrali, telgrafhane, garlar ve hepsinin ötesinde köprüleri işgal etmelidir. Bu satırlar Vladimir Lenin'in yirmi bir Ekim'de yazdığı mektubunda olanca şiddetle gelen bir ayaklanmanın sesiydi aslında. bin dokuz yüz on yedi yılının en önemli olayı şüphesiz Rusya'daki Bolşevik ihtilaliydi. İhtilale geçmeden önce bu konunun en önemli öznesi olan o ismi tanıyalım. Vladimir Lenin. bin sekiz yüz yetmiş yılında dünyaya gelen Lenin, Rus devrim hareketine katılınca Sibirya'ya sürgün edildi. bin dokuz yüz üçte Rus sosyal demokrasisinde bölünmeye yol açan devrimin öncüsü olan Kadro Partisi fikri ona aitti. Geçirdiği sürgün yıllarından sonra bin dokuz yüz on yedide Rusya'ya döndü ve Sovyetlerin yönetime geçmesini, savaşın hemen bitirilmesini istedi. Lenin'in önderliğinde gerçekleşen Ekim devrimi Bolşevikleri iktidara getirdi. Lenin de yeni devlet başkanı oldu. Şimdi ihtilale giden yolun en başına dönelim. Bilindiği üzere Rusya, Birinci Dünya Savaşı'nda İngiltere ve Fransa'nın yanında savaşa katılmıştı ve bu tarihin ilk topyekün savaşı Rusya halkını ve ekonomisini alt üst etmişti. bin dokuz yüz on yediye gelindiğinde üç yıldır devam eden savaşta milyonlarca kişi yaşamını yitirmişti. Şeker, yağ, süt, ekmek ve diğer temel ihtiyaç maddelerinde kıtlık yaşanıyordu. Bir yandan savaş zenginleri ortaya çıkarken diğer yandan yoksul halk tabakaları ve cepheden kaçan askerler güruhu ortaya çıkmıştı. Çaresizlik içindeki bu kitlelere Lenin, ekmek ve barış propagandasıyla umut oluyordu. Savaşın güçlükleri, savaşta başarı elde edilememesi, boğazların açılmaması ve Rusya'nın müttefiklerinden yardım alamaması ülke içindeki şartları günden güne daha da zorlaştırdı. Halk sekiz Mart bin dokuz yüz on yedi günü Petersburg sokaklarında gösterilere başladı. İşçiler de işlerini bırakıp greve katıldılar. İki gün içerisinde bütün şehir ayaklandı ve hükümet kuvvetleriyle kanlı çarpışmalar meydana geldi. Artık ekmek istenmiyor, kahrolsun istibdat diye bağırılıyordu.
on Mart'ta durum gerçek bir ihtilal halini aldı. on iki Mart'ta Petersburg'da işçilerin ve askerlerin Sovyeti kuruldu ve hükümet görevlerini üzerine aldığını ilan etti. Petersburg Sovyeti Cumhuriyet ilan edilmesini istiyordu. Sovyet yetkilileriyle Duma temsilcileri arasında yapılan görüşmeler sonucunda ise on dört Mart'ta liberal geçici bir hükümet kurulması ve Çar'ın istifa etmesi kararları verildi. Çar ikinci Nikolay tahttan çekilme kararını kabul etmedi ve askerle Petersburg üzerine yürümeye niyetlendi. Generallerden hiçbiri buna yanaşmayınca on altı Mart günü tahttan feragat etmek mecburiyetinde kaldı. Böylelikle üç yüz yıldan beri süren Romanov hükümdarlığı nihayete ermiş oluyordu. Geçici hükümet kurulmuştu kurulmasına, ancak bu hükümetin de ilk işi savaşa devam kararı almak oldu. Bu sırada Nisan ayında Petersburg'a gelen Vladimir Lenin'in ekmek, barış ve hürriyet ve bütün iktidar Sovyetlere propagandasıyla Bolşeviklerin kuvveti gittikçe arttı. Temmuz'da Doğu cephesinde yapılmak istenen taarruzun başarısız olmasının ardından yeni bir ayaklanma patlak verdi. Bunun üzerine ihtilalci sosyalist Kerenski başbakan oldu ve ülkede sıkı tedbirler aldı. Bu tedbirler neticesinde Lenin yeniden kaçmak zorunda kaldı. on dört Eylül bin dokuz yüz on yedide Kerenski Cumhuriyeti ilan etti. Ancak memleketin durumu karmakarışık bir haldeydi. Orduda disiplin kalmamış, idare ve düzen yok olmuştu. Köylüler zenginlerin çiftliklerini yağmalıyor ve ateşe veriyordu. Bolşevikler bu karışık durumdan faydalanarak Lev Troçki liderliğinde bir askeri ihtilal komitesi kurarak beş Kasım'da bir hükümet darbesine giriştiler. yedi Kasım'da bu darbe girişimi başarılı oldu ve Bolşevikler iktidarı ele geçirdi. sekiz Kasım'da Lenin gizlendiği yerden çıktı ve Petersburg'a geldi. Rusya'da artık Bolşevik rejim başlamıştı. Bolşevik hükümetin ilk işi Çarlığın gizli antlaşmalarını açığa vurmak oldu. Bunun ardından da hükümet Almanya ile barış yapmak için harekete geçti. Bolşevikler Mart bin dokuz yüz on sekizde Almanya ile barış yaptılar ve Rusya'nın kendi cephesini kendisinin tasfiye etmesi üzerine müttefik devletler kendileri Rusya'da bir cephe açmaya karar verdiler. Ancak bu cephe çok dağınık kaldı ve bir faydası da olmadı. Bu sırada devam eden Polonya meselesi Batılı devletlerle Rusya arasında çetin bir çatışma mevzusuna dönüştü. Barış antlaşmalarıyla bağımsızlığını ilan eden Polonya, Rusya'nın ihtilalden dolayı içinde bulunduğu karışıklıklardan faydalanarak bin dokuz yüz yirmi yılı başında Ukrayna'ya girmek istedi. Sovyetler bu isteğe karşı oldukları gibi üstüne bir de Varşova'ya kadar geldiler. Bunun üzerine İngiltere ve Fransa Polonya'ya yardıma koştu ve Varşova önünde Sovyetler ağır bir yenilgiye uğradı. Batılı devletlerin bu hareketi Sovyet Rusya'da bir paniğe neden oldu ve Batılıların Sovyetleri ortadan kaldırmak istediklerini düşündüler. Bununla birlikte Batı da Sovyet Rusya'ya güvenmiyordu. Zira Lenin ve Bolşevikler ihtilali gerçekleştirirken bolca barış sloganını kullanmışlardı Ancak bununla birlikte dünya proleter ihtilalini gerçekleştirmeyi düşünmüşler ve bu amaçla bin dokuz yüz on dokuzda üçüncü Enternasyoneli kurmuşlardı. Ancak Batılıların müdahalesi, iç savaş, ekonomik sıkıntılar ve bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmide Macaristan ve Almanya'da yapılan komünist hükümet darbelerinin başarısızlığından sonra bu fikirden vazgeçmişlerdi. Ardından önceliği komünizmi Rusya'ya yerleştirmeye verdiler. Bunu yapabilmek içinse ekonomiyi düzeltmek ve teknik yardım almak zorundaydılar. Bu nedenle batılı devletlerle ilişki kurmak için çabaladılar. Bolşevik yönetimi ilk yıllarda direnişle karşılaştı. Batılı devletler ticaret ambargosu uyguladı, Polonya doğu sınırını genişletti, Rusya'da monarşi yanlılarının Beyaz Ordusu, Sosyal Demokratlar ve ılımlı kuvvetler devrime muhalifti. Ancak Troçki'nin kurduğu Kızıl Ordu yavaş yavaş muhalifleri geri püskürttü ve kendi safında toprak kazandı. Rus halkı bin dokuz yüz yirmi iki yılına kadar iç savaşta çok fazla kurban verdi. Bolşevikler bin dokuz yüz yirmi iki yılında iç savaştan galip çıkarak Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni kurdu. Böylelikle Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ilk komünist devlet oldu. Lenin'in bin dokuz yüz yirmi dörtte ölümünden sonra ise yerine Stalin geçti. Batılılar Sovyet Rusya'yı hemen tanımadılar. Bir süre direniş gösterdiler. Fakat bu gerçeğe daha fazla direnemezlerdi. Bu nedenle Ocak bin dokuz yüz yirmi dörtte İtalya, Şubat bin dokuz yüz yirmi dörtte İngiltere ve Ekim bin dokuz yüz yirmi dörtte Fransa yeni Sovyet rejimini tanıdıklarını ilan ettiler. Amerika Birleşik Devletleri ise ancak bin dokuz yüz otuz üç yılında Sovyet rejimini resmen tanımıştı. Rus devrimi ve etkileri bugün de hala konuşulmaya devam ediyor. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği bazılarına göre gerçek bir sosyalist devletti. Bazılarına göre ise bu devrim Rusya tarihinin en büyük trajedilerinden biriydi. Birinci Dünya Savaşı'ndan galibiyetle çıkarak büyük bir güç olma potansiyeli olan Rusya'nın bu devrim neticesinde hiçbir kabiliyeti olmayan bir ülkeye dönüştüğü ileri sürülen benzer bir görüş. Bugünkü Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ise geçtiğimiz günlerde Ukrayna ile ilgili yaptığı konuşmasında Sovyet Ukrayna'nın ve dolaylı olarak modern Ukrayna'nın Ekim devriminin Bolşevik lideri Vladimir Lenin tarafından yaratıldığını ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin kurucusunun bu kararla Rusya'yı dezavantajlı bir konuma soktuğunu söyledi. Anlaşılan o ki bu devrim ve ardından yaşananlar hala etkisini sürdürüyor.